Arkadaşlar merhaba. Orman yolları planlanması dersindeki orman yolları projesinin ödevinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Önce iki nokta arasındaki eğimi buluyoruz. Eğim yükseklik farkı bölü uzaklık. 1 bölü 2000 ölçekli haritada eş yükseltiler arası 2 metre. Buradan 18 tane ara var. 36 metre yükseklik farkı buldum. Cetvelimle de iki nokta arası uzaklığı ölçünce 26.4 santim çıkıyor. Yine 1 bölü 2000 ölçekli haritada 1 santim 20 metreye eşit. 26.4 santimde 528 metreye denk geliyor. Buradan formülümüze yazdığımızda şöyle göstereyim. Eğim %6.8 çıkıyor. Eğimi bulduktan sonra pergel açıklığını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Pergelimizde bütün eş yükselti eğrilerinden aynı uzaklıkta gitmemiz gerekiyor. Bunun formülü de şu şekilde bulunuyor. Küçük h burada 2 metre, yani iki eş yükselti arasındaki uzaklık. P eğim 1 bölü 2000'de ölçeğimiz arkadaşlar. Formülde rakamları yerine yerleştirdiğimiz zaman pergel açıklığımız yaklaşık 1,5 santim çıkıyor. Yaptığım denemelerde 1,5 santimde iki nokta arasına ulaşamadım. Birkaç milimetre yükselttikten sonra 1.7 santimde <clears throat> iki eş yükselti arasında bütün noktaları kesecek buldum. 1.7 santimden sonra tekrar geri burada %2 ile %10 arasında olması gerekiyor. Eğimin sağlamasını yapmamız gerekiyor. Ve bunu yaptığım zaman da eğim %5.9 çıktı. %5.9 kabul edilebilir bir eğim. Daha sonra pergelimizi 1.7 santim açtıktan sonra bütün noktalardan geçtikten sonra arkadaşlar cetvelimizi alıyoruz ve her noktayı birbiriyle çizerek şu şekilde buradan buraya, bu noktadan şuraya, buraya, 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 şu çizdiğim noktaları keserek, şuraları keserek sıfır hattımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu noktalardan geçecek sıfır hattımız. Sıfır hattı geçtikten sonra doğrultmanlarımızı çiziyoruz. Doğrultmanlarımızı kendimiz belirliyoruz arkadaşlar. Birkaç farklı noktaya deneyebilirsiniz. Ben şu şekilde 4 tane 1 böyle çizdim. Şöyle çizdim. Böyle 5 tane doğrultman çizip bu 5 doğrultmanın arasına da 4 tane kurp şablonu yardımıyla kurp çizdim arkadaşlar. Biri 60 metre yarıçaplı, biri 30 metre, biri 50 metre, biri de 100 metre yarıçaplı 4 tane kurp çizdikten sonra yol geçkisini ortaya çıkarmak amacıyla alimanlardan, aliman diyoruz buna, alimanlardan ve kurplardan geçen sıfır hattını belirlemeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle şu düz yerlere aliman diyoruz. Şu kurpların olduğu yerlere de kurp diyoruz. İki kurp arasında en az 0.5 santim olması gerekiyor. 10 metre. Bunu çizdikten sonra en son temize geçiriyorum. Şöyle. Bu kağıt öyle kalsın arkadaşlar. Böyle temize geçirdik. Temize geçirdikten sonra profil noktalarını belirliyoruz. Profil noktaları, evet, profil noktaları gördüğünüz gibi eş yükselti eğrilerini kestiği nokta D diyoruz bunlara, düz olduğu için, düz bir yol olduğu için. Bu da D. Bu da D. Bu da eş yükselti eğrisini kesiyor. Burada kurptan geçiyor arkadaşlar. Kurptan geçtiği için 6'yı kurp başı olarak işaretliyorum.
Sonra 7 kurp ortası. 8 de burada eş yükselti eğrisini kesiyor. Kurp içinde olduğu için 8'i kurp içi olarak işaretliyorum. 9'da kurp sonu arkadaşlar. 10'da tekrar yani doğru üzerinde olduğu için 10 D diyorum. 11D. 12'de tekrar ikinci kurpumuzun başlangıç noktası. 13'te eş yükselti eğrisini kesmiş kurp içi. 14 kurp ortası. 15'te tekrar eş yükselti eğrisini kesiyor kurp içi. 16'da kurp sonu geliyor arkadaşlar. 17 doğru üzerinde eş yükselti eğrisini kestiği için 17D diyorum. 18 kurp başına denk geliyor. 19 kurp içinde bir eş yükselti eğrisini kestiği için kurp içi. 19'da yine aynı şekilde 19'da kurp içi, 20'de kurp içi, 21 kurp ortası, 22'de tekrar eş yükselti eğrisini kestiği için kurp içinde 22 kurp içi diyorum. 23 kurp sonuna denk geliyor arkadaşlar. 24 doğru üzerinde eş yükselti eğrisini kesmiş. 25'te evet 25 kurp başı olması gerekiyor. Yok, 25 kurp, 25 kurp başı. Evet, 25 kurp başı arkadaşlar. 26 kurp içi, 27 kurp ortası, 28 kurp içi, 29 kurp sonu, 30 doğru üzerinde 30D, 31D. Evet, 31 tane profil noktası var arkadaşlar. Profil noktalarını çizerken yarım santim yol geçkisinin yarım santim altında ve yarım santim üstünde olacak şekilde yol geçkisine dik bir şekilde çiziyoruz. Yani burada da tam dik olacak. Burada da dik olacak. Bütün hepsinde dik olacak. Yol geçkisine dik olacak. Ve yarım santim altında, yarım santim üstünde olacak arkadaşlar.
Bu şekilde profil noktalarını belirliyoruz. Profil noktalarını belirledikten sonra cetvelim pergelimizi 0.5 santim açarak yolun başından sonuna kadar şu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz ve yolumuzun uzunluğunu buluyoruz arkadaşlar. Yolumuzun uzunluğunu bulduktan sonra her bir profil noktasının da başlangıca olan uzaklığını buluyoruz. Başlangıca ve birbirine olan uzaklığını buluyoruz arkadaşlar. Ödevin birinci kısmı bu şekilde. Diğer kısmına geçtiğimde videoyu çekip atacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.